Ziraatçıyım da Orhan. Bende fazla yok hiç.
Allah Allah.
Bu köyde ben en birinci ziraatçı benim. Görüyor musun, ben değilim de kimdir, şu eriğe bak. Görüyor musun şu eriği?
23 Eylül'de kayısı.
Evet, kayısı bak. Aha, aha, aha. Kayısı bak işte bak ha. İşte bizim şeyimiz budur. Biz yani birinci şey yaparız.
İşimiz.
Mal. En birinci ben yapıyorum köyde.
Allah Allah.
Ha.
Komşular küsmesin.
Komşular küsmez. Komşular gelip yiyor. <laughs> Ben de ona çok seviniyorum. Diyorum ki de bana dua ederlerse yeter Orhan. De duayı da birazları yapmıyor. Birazları yapıyor da Allah razı olsun yapana da yapmayan da. Gördün mü bak. Ulan her taraf kayısı ya. Aha aha ya. Aha ya aha aha. Gördün mü la?
Tamam.
Diha orada var, şurada. Lan her taraf kayısı yani. Bizde yiyen yok ya. Yiyen varsa gelsin, herkes yesin. Serbesttir bura. Biz zaten bunları hep diyor ki gelen giden yesin diyor. Yani o da bizim hayrımıza olsun. Zaten biz başka hayrımız belki yoksa da bunda var.
Yeni komşuların geldi.
Yeni komşular geldi ama.
Bir yorum.
Kulağı asma, kaliteleri de iyi değil pek. Biraz kalitesi biraz düşüktür. Çünkü gürünlerin yiyenlerinde adam çıkmaz.
Bana da şimdi laf geldi hacı emmi.
Biraz soğan. <laughs> Senin de zoruna gitti ama ya mecburuz işte ben de orada evliyim de ben yok.